Amerika Birleşik Devletleri seçim sonuçları için geri sayım başladı. Cumhuriyetçi aday Donald Trump ve Demokratik aday Joe Biden'ın yarıştığı Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimi sonuçları ne zaman, saat kaçta açıklanacak sorusu merak ediliyor. Seçim anketlerinde ise hangi adayın önde olduğu en çok merak edilen konular arasında. Peki başkanlık seçimini kim kazanacak? Amerika Birleşik Devletleri 59. başkanını seçmek için sandığa gidiyor. Cumhuriyetçi Parti adayı Donald Trump ile Demokratik Parti adayı Joe Biden'ın yarıştığı Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinde kritik günde oylar veriliyor. Başkanlık ve kongre seçimleri 3 Kasım'da yapılacak. Aynı gün 435 sandalyeli Temsilciler Meclisi'nin tamamı için de oy kullanılacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin 4 yıl başkanlığını yapacak ismin belli olacağı seçimlerde sonuçlar Türkiye saatiyle 3 Kasım Salı'yı 4 Kasım Çarşamba'ya bağlayan gece açıklanacak. Ancak koronavirüs sebebiyle seçimlerde posta yoluyla oy kullanma imkanı da olduğu için seçim sonuçlarının açıklanması uzun sürede alabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan tüm anketlerin ortalamasını alan analizde ulusal anketlerde Demokratik Joe Biden, Cumhuriyetçi Trump'ın 6,5 puan önünde görünüyor. Kritik eyaletlere bakıldığında da Kuzey Carolina haricindeki tüm eyaletlerde Biden'ın üstünlüğü dikkat çekiyor. Kuzey Carolina, Trump'ın rakibi Biden'ın 0,6 puan önünde olduğu belirtiliyor. Burada toplamda daha fazla oy alan değil, daha fazla delegeye ulaşan kişinin başkan olması, eyaletler arasındaki dengenin gözetildiği Amerikan siyasal sisteminin dikkat çekici özelliklerinden biri olarak biliniyor. Bu sistemde Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimin kaderini Cumhuriyetçi ile Demokratlar arasında gidip geldikleri için salıncak olarak adlandırılan eyaletler belirliyor. Başkanlık için ulaşılması gereken toplam 270 delege sayısının 101'ini teşkil eden 6 salıncak eyalette 2020 seçimlerinde en önemli iki eyalet olarak Pennsylvania ve Florida öne çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri seçimleri tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de önemli gündem maddelerinden biri. Ve en çok tartışılan konu da mevcut başkan Donald Trump seçilirse mi yoksa demokratik aday Joe Biden seçilirse mi Türkiye için daha olumlu bir sonuç olur sorusu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasındaki samimi ilişkiye dayanarak Biden'ın seçilmesi durumunda kötü bir senaryo ile karşı karşıya kalınabileceği yorumları ise ağırlıkta. Peki süreci yakından takip eden gazetecilerin bu konudaki yorumları ne? Joe Biden'a yönelik kuşkuculuk ve her şey çok daha kötü olacak algısının yanlış olduğunu belirten Oray Eğin, şahsi yürüyen ilişkilerde karşı taraf sağı solu belli olmayan bir kişilik olduğu için bu istikrarlı bir ilişki olmayabilir.
Joe Biden ile kurumlar bazında bir ilişki kurulabilir. Dolayısıyla bu daha dengeli ve tutarlı bir ilişki olabilir. Biden ile daha sağlam bir ilişki kurulma ihtimali var dedi. Uluslararası ilişkilerde dostlukların değil çıkarların ön planda olduğunu dikkat çeken Timuçin ise Joe Biden'ın dış politika ve uluslararası ilişkiler deneyimine bakarsak Türkiye'nin NATO, Orta Doğu ve bölge ekonomisi için ne kadar önemli olduğunun farkında. Trump'ın çıkarlarına uymayan bir durumda Türkiye'ye arkasına dönmemek için herhangi bir nedeni yok şeklinde konuştu. Gündemi, güncel konuları ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.